Ya bak mermim.
Oy oy.
Mermim nereye gidiyor mermim?
Bacağım tam kapıda oldu. Lan aa, arkan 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 nasıl geçti? Lan arkan.
Aa, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Allah'ım gözlerim.
Kanka çok korktum lan.
Gözlerim.
Mermim nereye gidiyor mermim?
Hayır.
Ölmüyor adam.
Seni.
Bak bak ölmüyor ölmüyor. 69 vuruyor AWP. AWP 69 vurur mu ya? <laughs> Allah Allah.
Adam AWP kız. Oğlum AWP bağırıyor.
Neyse dayı.
<laughs> Lan kedi.
Dayı adam oyunun başından beri mermiler ve AWP ile kavga ediyor.
Oğlum AWP 69 vurur mu ya?
Dayı dur ben şimdi kuş silahını, kuş kanasını aldım. Çık, salın beni bana.
Ya mermi.
Ya ki.
Nerede oğlum adam? İzle ama ona göre oynayın. Abi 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 abi.
Amin.
Oğlum nasıl öldü lan?
Sıcak.
Oğlum koşsanıza. Lan oyun gidiyor. Koş.
Oh.
Oğlum bu çok kısa ya.
Nasıl yani? Önündeki <laughs> çok.
<laughs>
Oy!
Oğlum İtalyanca çeviriyorum hiçbir şey çıkmıyor.
Ya dayı baban sallıyor işte diyorum.
Oğlum, <laughs> söylediği gibi yazarsan.
<laughs> Ben söylediği gibi o Gianno yazdım direkt.
Malsınız ki amına koyayım.
Ay,
O Gianno Fatapeyne.
ya şu Fatih Terim ve hayranların hepsini tek tek al.
Seni sikerim. Amına koydum. Kafana sikerim.
Dayı bak bak adamın babasına söylesem bu kadar tepki vermezdi.
Nasıl siktik babanı? Babanı nasıl götüne soktuk? Nasıl siktirik çektik?
Oğlum.
Nasıl siktik babanı?
Gel buraya gel.
Ya size diyorum ki bu amına
Geçti biri.
Dur.
koyduğumun oyununa girmeyin.
Oy.
Oğlum ne oldu?
Oğlum. O nasıl uçtu lan herif?
Adamın götünde patladı ya.
Oğlum benim şarkı çalıyor lan. Sen bu oyun... Sen sakin ol. Sakin ol.
O Gianno Fatapeyne.
Ay.
<laughs> Altı fon kayıt.
<laughs>
Yine ne anlattın acaba?
Beyler bir gün Tayyip'le Allah bilek güreşi yapmaya karar vermişler, tamam mı? Sonra demişler ki kaybeden bir daha insan içine çıkmayacak.
Hı.
Bu işte amına koyayım.
Allah belanı versin. Gülersem çarpılırım.
Böyle alt telefon kayıt alayım da.
Gülersem çarpılırım. Ben görmedim. Heh, aferin.
Zıpla.
Oturduk beyler. Yürü.
Zıpla zıpla.
Zıpla zıpla. <laughs> Lan zıpla.
Güya ciddiydik ha. 15 dakika.
Harbi ciddisin ne yarak? Şimdi yere bak kafayı yersiniz.
Kanka gittiler.
Kanka ah vurdu. Ah.
Kanka ah.
Neyse oğlum iki kişiyi de ben vurdum ne elde zaten.
Kanka.
Ya ne yapıyorsun? Arkadaki müzikte uyumu çok iyi şu an.
Ay!
Onu
Aa! Aa!
Asıl alt F10 kayıt bu abi.
Alt telefon kayıt.
Yalnız tepesi olmadı çok fazla. O yüzden şöyle yapalım.
Tepesi olmadı çok.
Olmadı. Yok tepesi mi olmuş?
Devamı yok kanka. Devamı şuradan bakınca ağaç gibi gözüküyor. Oha bak Efe çek çek. Efe.
Çekiyorum şu an, çekiyorum. Dur oradan bakınca mı?
Aynen.
Ay! Perspektif diyorsun.
Çok iyi lan. Perspektif. Oğlum ben sanatçıymışım haberim yokmuş.
Ne diyorsun lan ibne?
Dayı Fatih Terim gibi bir imparatoru gönderdiniz, götünüze girdi, ne oldu?
Yumuşak. Oğlum ben göndermedim. Sertan'a söyle onu.
Ben bilmem.
<laughs>
Ben mi gönderdim?
O değil de nasıl siktim Teri? Yani nasıl Terim'i siktim?
<laughs>
Ama
İmparator şimdi ben imparator...
Ya Deniz gel artık Deniz.
amına kodumun salakları.
Beyler bir dakika, çok önemli bir şey soracağım. Şimdi bu bir dakika bir susun.
Sonunda ya.
Bu Maraşal işte sultanmış, terimmiş, hazretiymiş. Bu adamı ben siktim gitti. Şimdi ben ne oluyorum peki?
Ya ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun baba?
Kanka sen ne oldun? Güzel soru aslında da işte cevabı yok bende.
Mareşal sikici.
Şimdi
<laughs>
dur ismini Maraşal siktim.
Beyzin çok hoş.
Çankaya sesinden mesaj geldi.
Ananı sikeyim.
Ne?
Beyler yeni nikim nasıl?
Sertosun senin adın hala.
Sert olsun kanka hala.
Kanka o şey.
Mareşal sikici.
Gate olsun. Gate olsun.
Mareşal sikici.
Güzel olmuş.
Gate olsun.
Bilmiyor lan.
Dust 2 yoksa at 2 var.
Ya bir silah atın ayrınıza ya.
Al bomba.
Sus abi.
O da bir silahtır tabii.
Bayağı ağzına atacağım.
Bomba silah mı amına koyayım?
Yarram oyuncak mı?
Ya, yarağın oyuncak tabi.
Oyuncak mı?
<laughs>
Gördün.
Gördün. Ay. Double pick up sevdi peki.
O ne oluyor? <laughs>
Lan ne oluyor?
<laughs>
Oğlum o ne ya? Biri oradan çıkıyor, biri oradan çıkıyor. Sen kuş vurma oyunu oynuyorum amına koyayım.
Kuş vurma oyunu ne amına koyayım?
Öyle.
Yanıyorum. Yanıyorum Allah'ım. Allah'ım.
Allah'ım! Allah'ım yanıyorum ulan! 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 Yanıyorum! Oğlum bir daha var, bir daha var. Ananı sikeyim.
Tamam.
Yanıyorum ya, yandım amına koyayım.
Ya.
Beyler çok organize çalıştılar ya.
Sus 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 bir sus Allah'ım ya. Ölürüm daha ne konuşuyorsun ya?
Sanki Deagle 5 kişi vuracak sana.
Oğlum bir kişi vursam kafiydi ya.
Kanka bitti sen.
Abi beyler öndeki oyunu veriyor size. Mert hep senin yüzünden.
İnsanları vuruyorsun, şey yapıyorsun ya.
Oğlum vallahi bak çıkar giderim şimdi.
Kanka sen benimle gel hele. Sen bir long gel benimle.
79 vurdum ona.
İkisi de site'de mi adamların?
Öldür abi kesin.
Evet, bir tane site'de.
Hadi oğlum. Oğlum
Efe bekle bekle.
Ne oldu lan?
Ne oldu la?
E ben bitirdim bunları.
Burada öldürecekler beni ya.
Bir de diyor ki Kiler Türkçe mi diyor.
Ya
Allah belanızı.
Bu ne oğlum ya?
Ne oldu oğlum? Kanka 5 kişi var orada bu arada ha. Başka bir açıklaması yok yani.
Manyamayın, B'ye gidin oğlum. Saçmalamayın.
Ne yaşadın?
Midin birini ben düşürdüm Tosun.
Tamam kanka da.
Oğlum B'ye gitsenize.
B'ye gidin, B'ye git, B'ye git.
Oğlum ya angut musunuz?
B'ye boş, B'ye
Gitsenize B'ye.
Lan oğlum.
Dinamit attım.
Şey, smoke falan var mı?
Dinamit atayım.
Attım attım yaktım arabayı.
Dinamit.
Tanksa var da tabii sikirden.
Dinamit ne amına koyayım?
Onuna uğradığını. Kafama
Lan ölsene amına kodum, vuruyorum ya. Ananı sikeyim.
Lan ölsene amına kodum vuruyorum ya.
Ya ölmüyor oğlum, ölmüyor ölmüyor. Vurdum ölmüyor.
Lan ölsene amına kodum vuruyorum ya.
Cami kapısından mı giriyorum? Nasıl giriş?
Ya abi aa!
Adam buluttan kafayı yedi la.
Ben bir çizeyim lan şuraya.
Maçı aldık bu arada net.
Tarık silahı alma dedi ki almam.
Ölme ölme Tarık.
Sertan git vur Sertan, koş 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 koş. Koş.
Sertan bir kişi kaldı oğlum zaten, yürüsene lan.
Koş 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 orada. Bak,
Araba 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 lan araba lan araba lan araba.
Oğlum araba sikilir mi?
Ya 56 vurmuşum ya. 56
F2 verin, F1 vereceğim. Oğlum
Lan oğlum.
52 vurdum ona lan. 52 vurdum.
Sertan ölmedi.
Sertan ona 52 vurdum Sertan.
Adam bıraktı, kafasını çevirdi.
Selamünaleyküm. Ya dayı ben ses dinliyordum, ondan böyle oldu ya.
Kırlarım mı?
Kanka çık şorta şorta.
Short girdi, short girdi. Çık short'a, çık artık çık.
Koş, koş. Çık çık çık.
Ya ananızın amına girdi şort. Eşek herif hala şort girdi şort girdi diyor ya.
Oğlum sen parayı ne yaptın lan?
Anasının amına girdi.
Ne oğlum, bir smoke aldım, bir yanıcı bir dinamit aldım.
Sola geçti, sola geçti, Geri zekalı ya.
Sola geçti, sola geçti. Geçti salak herif, sola geçti. Psikopaş amına kodum.
Hadi.
Selamünaleyküm.
Kanka müziğin ritmiyle oyna.
Arka arka.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi lan manyak.
Sapıttı be ben. Devreler yandı.
Oğlum her yerden geliyorlar ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok korktum ya. Hani
Ah beyler, Abu Meyak beni düşürdü.
Oğlum lan oğlum bizimki beni vurdu ya.
Kanka pardon yavrum ya.
Kanka pardon yavrum.
Girdi.
Bizimki beni vurdu ya.
Efe sen hemşire olduğundan beri değiştin kanka ya. Gerçekten söylüyorum.
Hemşire mi oldum amına koyayım? Hemşire olmadım ki ben ya.
Sol.
Öf. Orada. Gösterme.
Playtime, play.
Ben hemşire değilim dayı.
Sikeceğim hemşireyi şimdi.
Bana bir para oluyor Smor.
Buna patladım işte dur. Sikeceğim hemşireyi şimdi.
Ay.
Tarık, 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 Tarık.
Kanka.
Kanka ufak bir soru sorabilir miyim?
Bıçakla kanka, bir tane reis.
Tabii.
Hemşire sikilir mi?
Bilmiyorum kanka şu an.
Oha ne diyorsun?
Ne kadar ne diyorsun oğlum?
Yerde, havada, karada, gökte.
Ya benim yerime Sertan abi cevap verdi yani.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
O zaman Efe'yi yavaştan 3 kişi var ama kanka öyle de bir sıkıntı.
Tam diğerinde vursun işte onu.
Sertan halayın akımını uy.
Oh.
Halledecek.
Sakin sakin.
Sertosun abimin profil fotoğrafı çok iyi ya.
Dur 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 halay dur.
Kanka bir çay bardağı biradan
Hop hop.
Bir sus bir sus.
sonra. Geldi lan gerizekalı.
Hadi.
Tamam bir tane bir can.
Oğlum full canlıyı öldürdün lan.
Ananı.
Lan kör oldum.
Nasıl baktın ona?
Oğlum full canlı öldü lan. Solunda.
Sertan solunda.
Helal.
Helal.
Hadi.
Hadi oğlum.
Çok bağırdım.
Arkan arkan.
Çok bağırdım, özür dilerim.
Ay.
Helal.
Alt telefon, alt telefon alın.
M4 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 al. M.
Koydu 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 koydu.
Alt
Kanka, why do you quit the game yani?
<laughs> Yani.
Why do you...
Buna verecek bir cevabım yok.
Are you rage quit?
<laughs>
Abi adam bak cümleyi çok iyi kuruyor da zaman problemi var
<laughs>
Çok iyi lan vallahi var ya.
amına koyayım. <laughs> Zaman problemi.
Efe alt telefon aldın mı Efe?
Aldım aldım seni aldım.
Oo iyi. Video geliyor yakında, yeni video.
Oğlum gayet doğru bu arada. Why, niçin? Neden?
Kanka o kadar güzel telaffuz ettin ki.
Salak neden oyundan çıkar?
Why do you?
Geniş geniş zamanda kullandın.
Tamam bak.
Geniş zamanda.
Neden sen çıktın oyundan? Daha ne?
Çıktın değil işte. Did koysaydın do yerine 10 numaraydı.
Bir daha söyle.
Kanka do you did yapacaksın.
Why do you?
Why did?
Bu kadar lan.
Why? Olmaz öyle oğlum.
<laughs> Olmaz.
Sen yanlış biliyorsun. Ben <laughs> hazırlık okudum.
Bak İngilizce dersi veriyorsun.
Aramızdaki fark. Kanka bak.
CS'de İngilizce dersi.
Ben Ankara Üniversitesi'nin hazırlığını okudum. Sen
Flash gel. Ay bomba la oldum öldüm amınıza koyayım.
Oldu mu? <laughs> Oldum ya.
<laughs> Mert vallahi vuracak.
Beni çiğ ve Türkçe kaydı ama.
La oğlum.
Yanıyor.
Long long. La yanıyorum ya.
Yanıyor.
Ya Allah.
Abi kahretsin. Kahretsin. Smoklamışlar. Yönümü bulamadım. Yönümü.
Yönümü bulamadım ya.
Oldum diyor. Öldüm diyor. Oldum diyor. Bir de şey kapat.
Abi camda da varmış lan, camda da var. Bir cam bir mid.
Klavyeyi değiştirdi.
Oğlum dur.
Aa sağa geçti orospu çocuk.
İçeri kaç.
Kanka belki çay içiyordur.
Afiyet olsun diye yazıyorum. Adam diyor ki ben çay içiyorum. Pub'da çayın ne işi var dayı şimdi?
Sertan bir 30 saniye beklesene. Kapıyı kapatıp geleceğim bekle.
<laughs> Kudur.
<laughs> Gülüşe bakalım.
Kudur kudur baby. Haydi Allah salla.
Ya amına kodum Mert şuna gir lan gir lan ha. Adam gidecek diyorum hala öyle ya.
Eşek be.
Akasman.
Londra'ya mı gitti bu çocuk?
Be ebesinin amına çay kaşığı soktuğum. Her oturduğum yerde her oturduğum yerde bir şey içmek zorunda mıyım ve amına koyduğum.
Kabul ettik la, kabul ettik.
Ve aşiretini siktiğim.
Ya benim aşiretim var amına. Hangi birini sikeceğim amına koyayım? Sen ömrün yetmez la dayı ona.
Oy oy oy.
Ay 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 ay.
16 tane amcam var lan benim. Amına koydum hayır oğlum. Seni var ya seni gelip yatak odamdan alırım ha at yarra artık yapma bana.
Aa.
Efe kanka aşirete bulaşma la, sıkıntı.
Biraz fazla sıkıntı olur kanka harbiden.
Senin var ya.
Oğlum sen hayırdır, sen hayırdır. Benim Baycan abimin 11 tane dayısı var. Senin hayırdır. Sen hayırdır. 11 tane dayısı var benim Aycan abimin.
Baycan abim bırak be amına koyayım. Kendini baş edemiyorsun söyle, sen de baş edemiyorum.
Bana niye kaçmıyorsun?
11 tane dayın olduğu aklıma geldi. 11 tane dayın olduğu aklıma geldi lan bir anda. Bırak koyayım 11 tane dayı ne ya?
Bak Efe, Regal kanını var ya, şarap niyetine içerim, şarap niyetine.
Beyaz ama benimki.
Ha?
He öyle mal gibi kalırsın işte.
Seninki üzüm sirkesi şeyi gibi, üzüm keçi boynuzu gibi.
Ya üzüm sirkesine keçi boynuzu
Kanka midem bulandı Allah aşkına ne yapmasın.
Tarık ya.
Lan bıraktı bu öldü diye. Efe bunu görmedin inşallah.
Allah belanızı versin. İkisi de birbirinden mal.
<laughs> Adamı taramaya bıraktım öldü diye.
Al telefon kayıt.
Ben mikrofonu açamıyorum Tarık abi. Benim yerimde bu it oğlu ite söyler misin? Bana fuck dedi.
Ne güzel sövdü lan. Çok işten sövdüm. Ece Bayraktar senin takip isteğini kabul ettim. Kim amına koyayım lan? Ben birine takip isteği atmışım. Kimmiş lan o?
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Efe kanka bak.
Dur la dur bir dakika la bir dur la dur la.
Ya.
O ne la?
O ne la? <laughs> Buna kodum durmuşu ya.
Sertan. Yabancı değil Sertan bu kim? Ben hatırladım bu karıyı.
Ben takip ediyor musun?
Hatırladım bu karıyı. Hayır hayır bu Duru'ların falan arkadaşı. Ben İzmir'deyken ta atmıştım buna. Yeni kabul ediyor karı. Sapık amına koyayım.
Yeter yeter. Şu an kanka belki de şu an ihtiyacı vardır.
Dur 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 dur.
Hey, hemen.
Sertan'a attım dur. Sertan'a paslarım oğlum, bu benlik değil. Bu ne ama? Uy.
Oğlum iyi mi kötü mü? Ağzından
Nereden attın dayı?
Insta'dan.
Nereden attın dayı?
Bak da ondan sonra geri sileyim. Duru falan görür amına koyayım. Ondan sonra göte gelme.
Ay.
<laughs> Ay bu tepkiye bak.
<laughs>
Tepkiye bak Allah aşkına.
İstek at.
2 1.
Ya sen hızlı kalktın.
E koydum. E koydum ben. E koydum. Dayı dur geri dönelim. Mert'e dönelim.
Hadi
Ya Mert ya götünü sikeyim ya.
Lan 10 saniye girer oraya, girer girer girer. Hayır.
Ya hayır hayır.
Hayır hayır.
Mert ittir beni, Mert ittir beni, Mert ittir beni, Mert ittir beni. Aha aha Tarık ittirdi. Tarık ittirdi. Tarık itiyor. Hala itiyor.
Hayır.
Yes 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 yes.
Koydum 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 koydum.
Hayır ya.
Alt telefon kayıt, alt telefon kayıt.
Sertan baba.
Ne adamı tuttum, adam önümde F attı geri zekalı.
Önüme çıktı. Üstüme çıktı, önüme çıktı ne? O nasıl oldu lan?
<laughs> Adam uçtu abi.
Sertan sen gir oluyormuş kanka.
Koş lan koş koş.
Kaçtan kaç yakalanacaksın amcık.
10 saniye var Efe, gözünü seveyim tut onu orada ya.
Efe koş. Mert koş lan.
Adamsın lan, geliyor.
Oğlum adam üstümden çıkıyor ya.
<laughs>
Ya.
Sertan çok iyiydi, Sertan çok iyiydi.
Sertan nasıl uçtu orada?
Sertan gel.
Ne oğlum ya. Düz devam et Efe, düz devam et. Aklıma bir şey geldi. Şimdi geç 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 geç.
Ya Mert ya Mert.
Güzeldi, güzeldi. Çalışır çalışır. Arkamdan hızlı gel, arkamdan hızlı gel, arkamdan hızlı gel.
Eşek Mert.
Kanka önüne çıkıyor ikisi de.
Önemli değil, arkamdan hızlı gel.
Bir koyacağım olacaksın.
Arkamdan hızlı gel. Vurma ama, vurma, vurma.
Lan ne oldu lan?
Koydum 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 koydum.
Lan yanlış
Lan nereye koydun Efe?
Tarık uçuyor anasını.
Ya oğlum.
Eşek Mert ya.
Sen vurdun da ben şey yapamadım ki.
Sen ilk başta nasıl tutamadın ilk başta? Sen ben tutmuştum adamı zaten eşek.
Gel abi gel, bunları halledeceğiz gel.
Kanka Tarık'ın zekasıyla oldu.
Al, gel.
Ya yürü git ya.
Sertan yardım Sertan.
Geldim geldim geldim.
Tarık bana bir koy. Tarık bana bir koy. Tarık bana bir koy.
Mert sen git kanka.
Sertan gene aradan. Sertan gene aradan kaçtı salak. <laughs> Gene vuramadı.
Ya.